Sevgili yay ve yükselen yay burçları, bu hafta gündem maddeleriniz ortaklıklar, ikili ilişkiler ve partnerinizle ya da eşinizle ilgili durumlar. Birazcık bu anlamda güzel görünümler hissedebilirsiniz aslında. Yeni bir iş yapma düşünceniz varsa bununla ilgili şans ve fırsatlar söz konusu olabilir. Yine hayatınızda birçok alanda imzalar söz konusu olabilir. Belki sosyal yaşantınızla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Evliyseniz eşinizle birlikte güzel şans ve fırsatlar ya da onun işiyle ilgili, onun hayatıyla ilgili güzel şans ve fırsatlar duyabilirsiniz. Ya da onun bir nafaka, miras ya da işte finansal bazı tamamlanması gereken, özellikle hukuki bir durumu varsa onun tamamlandığını hissedebilirsiniz. Bu anlamda biraz güzel gelişmeler duyabilirsiniz. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte ikili ilişkileriniz, arkadaşlık ilişkilerinizin birazcık sorgulandığını hissedebilirsiniz. Kendinize değer verdiğini ya da kendinizi değerli hissettiğiniz çevrenizle görüşmek isteyebilirsiniz bu dönem. Biraz onlar size, daha doğrusu kim iyi geliyorsa ya da kim sizi değerli hissettiriyorsa onların yanında olup onlarla daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ve bu dönem birazcık işte şöyle bir geçip arkadaşlık ilişkilerinizi de sorguladığınızı hissedebilirsiniz. Çünkü arka planınızda kim bana gerçekten değer veriyor, kim beni güvende hissediyor ya da kim bana gerçekten bu güveni veriyor gibi düşünceler olabilir birazcık kafanızda. Yine aynı şekilde bağışıklık sisteminize dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. O yüzden tahlillerinizi, kontrollerinizi yapıp varsa eksik işte vitamin takviyesi, mineral takviyesi alabilirsiniz. Çünkü tam da mevsim geçişindeyiz. Merkür'ün Terazi burcuna geçişiyle birlikte de sosyal çevrenizle ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Arkadaşlıklarınız, kalabalıklar, organizasyonlar, bu anlamda belki bazı imzalar da olabilir. Arkadaşlarınızdan destek görebilirsiniz. Yaptığınız işle ilgili onlar size destek olabilir. Ve hafta sonuna doğru siz de eski arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Ya da gelmek için şans ve fırsatlar gerçekleşebilir. Ya da eski arkadaşlarınızla birlikte bir iş fırsatı ya da birlikte bir proje fırsatı yakalayabilirsiniz. Ya da eskiden işte onlarla sürekli gittiğiniz bir mekan varsa oraya gitmek isteyebilirsiniz. Belki uzun süredir gitmediğiniz bir konser vardır ya da çok eskiden dinlediğiniz bir grubun konseri olacaktır. Ona gitmek isteyebilirsiniz. Biraz böyle bu hafta sonuna doğru da gençlikte ya da geçmişte yaptığınız, arkadaşlarınızla buluştuğunuz bir hafta olabilir sizler için.